S- Saru dayak yiyor. <laughs>
Başlığa gel.
Bak geliş falan gayet karizma. <laughs> Dayak yiyip oturuyor bak.
İşte tekmemi yemeyen var mı falan diye. Neyse. Ee, bunlar el ama şöyle olsun.
Vurmaya.
<laughs> Bak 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 bak.
Sen kavga mı
Bak bak sen kavga mı istiyorsun? Palayı da emotu hazırda bekletiyor amına koyayım bak. Pantolonundan palayı çıkartıp kenara koyar.
Sen kavga mı istiyorsun?
Ha yok çıkar şey yapmış yumruk.
Oğlum gel kavga mı edeceksin?
Tabii ki de. İstiyor musun?
Hadi gel lan o zaman. Gel.
Bak bak nasıl aldı. <laughs> Bak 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 sesi duyuyor musunuz? Tık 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 bak nasıl basıyor.
Oğlum. Ah. Hadi vur lan. Vur.
Ah. Gel.
Bak uzaklaşıp beni target'ten çıkartıyor bak adi herif. Bak nasıl bug yapıyor bak.
Ha, adam niye düzelmiyor?
Ah.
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 Ah. Ah.
Oo iyi kaçtı.
Senin amına korum. Senin de amına korum. Gel.
Bak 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 ben
Gel çömez.
Vurmuyor, baga girdi karakter.
ben ben şoktayım şu an.
Gel. Lan senin hayat, senin yaşın kadar ben kavga ettim lan.
Gel oğlum gel buraya gel. Gel. Yok vurmuyor karakterim.
Amına kodumu seni. Geri zekalı seni. Gel. Gel oğlum gel.
Bu nasıl koşuyor ya adi herif ya. Bunu niye banlamadık biz ya?
Gel. Ah. Ah.
Lan.
Geri zekalı seni.
Yok baga girdi abi. Baga girdi karakterim. Oğlum lan kalkayım buradan. Ağzına sıçacağım lan senin.
Kalkarsan sıçarsın.
Burada chat'i görmeyin. Chat nasıl biliyor musunuz? Nasıl olur falan kafayı yedi millet. Olamaz. Saru nasıl? Saru bizim için kahramandı falan. Ne diyorsunuz lan dedim. Sinirlendim, sinirlendim, sinirlendim. Gittiler adamın yayınında ağzına sıçtılar ortalığın. En sonunda rage atıp çıktım zaten. Kapattım yani. Çok kötüydü ya.
Beni.
Amına.
<laughs> Arkadan da altanlar gelip dövüyor.
Ben gittim dövdüm vallahi yani.
Re-
Abi çok da linç kafasıyla bakmamak lazım yani. Adam da beş altı bin izlendi <laughs> sayende orada.
ya yok canım estağfurullah. Benim öyle bir derdim yoktu da e, beş altı bin öyle izlenmek kimse hoşuna gitmez abi. Yani millet küfür etmeye gitti abi, böyle saçma şey mi olur? Bunları yapmayın arkadaşlar. Gözünü seveyim. Abi iyi kavgaydı demeyi bilmek daha hoş. Daha elit bir davranış yani.
Ya sonra işte şey oluyor sende. Lan yine böyle bir role girsem
Hmm.